Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Ford Focus. Şu an sol iki kapı, yani sol ön sol arka kapı civatalarının kontrolünü yapmaktayız. Sizlerin de gördüğü gibi kontrol sonucunda civataların sökülüp takıldığını tespit ettik. Bu değişen kontrolünde zaten bunlara tekrardan bakacağız. Çünkü karşılaştırma yapmamız gereken yerler var. Oralarla karşılaştırdıktan sonra bu durumu netleştireceğiz. Civatalarımızın hepsini kontrol ettik. Sol ön kapı, sol arka kapı civataları sökülmüş, takılmış. Sol arka çamurluğumuza geldik. Sol arka çamurluğumuzun fitilini kaldırdığımızda burada işaretlediğim noktadan, alt tarafta da yine işaretlediğim noktada bir işlem mevcut. Yani puntalar açılmış, ee, tekrar yine puntayla kapatılmış. Oraya tekrar dönüş yapacağız. Şu an kapıların değişen olma yolunda teyit etmemiz gerekiyor. Sol ön kapı ve sol arka kapıda görmemiş olduğumuz seri numaralarını sağ ön kapıda ve sağ arka kapıda göreceğiz. Şimdi buradaki seri numarası varken diğer kapılarda olmaması zaten değişen olmasına büyük bir sebep. Bunu teyit etmek için sol ön kapımızın baktık seri numarası var. Sol arka kapımızda hemen arkamızı döndüğümüzde karşımıza gelecek. İşaretlenen bölgede sol arka kapıda da seri numaramız var. Yani sol tarafta olmayıp sağ tarafta olduğu için. Şimdi boya cihazıyla bakalım. Boya cihazımızda mikron değerlerimiz aracın ortalama iki yüz iki yüz elli, tavanda da yine iki yüz elli iki yüz yetmiş mikron aralığında bir boya değerimiz var. Yani aracın genelde boyası değerler yüksek. Diğer parçalara göre sol arka ve sol ön kapının mikron değeri düşük. Şimdi sol arka çamurluğumuza gelelim. Burada da yine yüz yirmi mikron üst taraflarda görüyoruz. Alt taraflarda biraz macun işlemimiz var. dört yüz üç yüz doksan mikron alt taraftan çamurluğumuz işlemli. Şimdi çamurluğumuzun tabi kontrolüne geçmeden önce kapıları son kez bir teyit için bakın burada bir kontrol noktası. Alt astarının siyah olduğunu, yani kapıların değişen olduğunu tamamen şu an belgelemiş durumdayız. Yani her üç testte de sol ön ve sol arka kapımızın değişen olduğunu tamamıyla netleştirmiş olduk. Sol arka çamurluğumuzun durumu nedir? Durumu içeriden baktığımızda o da netlik kazanacak. İç kontrolünü yapıyoruz. İç kontrolünde, e, bakıyoruz ki astar orijinal astar ve kesme biçme bir durum yok. Şimdi bu şöyle bir duruma sebebiyet veriyor. E, bakın iç astarımız orijinal.
Bazen kapılardaki olduğu gibi hani siyah astar, yani oradaki üç testi de yaptık. Siyah astar vesaire, e, diğer kontrollerde de netleştirdik ve mikron değerleri de diğer taraflara göre düşüktü. Burada işlem boya yapılmış ama e, tramerini kontrol edeceğiz bu aracın. Çünkü e, bize göre bu parça boyalı ama hani son noktayı belirleme durumunda tramer bize e, bu cevabını verecektir sorumuzun. Yani bize göre çamurluğumuz orijinal, dışarıdan boyalı, parçamız orijinal ama bakalım şimdi tramer bilgisinde sol arka çamurluğumuzda değişen geldiği için bizim tespitimizde sol arka çamurluk değişen olmaktadır.